Muhterem müminler, hamdü sena kudretiyle bizleri yaratan, lütfuyla bizleri doyuran, keremiyle bizlere ikram eden ve bizi bu dünya hayatına imtihan için gönderen Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretlerine mahsustur. Salatü selam onun kıymetli Resulü, alemlere rahmet olarak gönderilen, en şahsi düşmanına dahi merhamet elini çekitmeden uzatan Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine mahsustur. Yüce Rabbimiz böyle mübarek bir mekanda, böyle mübarek bir cuma saatinde bizleri nasıl bir araya getirdiyse, yarın ruz-i mahşerde o dehşetli günde de hepimizi o yüce Peygamberimizin o mübarek Liva-ül Hamd sancağı altında hepimizi bir araya getirsin. Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretleri hepinizden, hepimizden razı olsun.
Amin.
Muhterem müminler, İnsanoğlu hangi zaman ve mekanda yaşarsa yaşasın dört şeyden asla kaçamaz. Şekik-i Belhi Hazretleri o büyük Allah dostu, Kur'an-ı Kerim ayetlerinden ve hadis-i şeriflerinden elde ederek şöyle buyurmuşlardır. İnsanoğlu hangi zaman ve mekanda yaşarsa yaşasın şu dört şeyden asla kaçamaz. Bir, Allah-u Teala'nın ilminden kaçamaz. İki, Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin rızkından kaçamaz. Üç, kaza ve kaderden kaçamaz. Dört de Allah'ın takdiri olan ölümden kaçamaz. İşte bunları birer cümleyle açıklayacak olursak, birincisi, İnsanoğlu hangi zaman ve mekanda yaşarsa yaşasın Allah-u Teala'nın ilminden kaçamaz. İnsanoğlu Allah-u Teala'nın ilmi dahilindedir. Yeryüzünde her şey Allah'ın izni ve müsaadesiyle gerçekleşiyor. O balta girmeyen ormanlardaki o kılcal yapraklı ağaçların yaprakları dahi Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin ilmi dahilindedir, izni ve müsaadesiyle yere düşüyor. Yani bu dünya hayatında her şeyin Allah-u Teala'nın ilmi dahilinde olduğunu bilmemizin bize pek çok faydaları vardır. Bunların bir iki tanesini söylemek gerekirse, Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de de buyurduğu gibi Vallahu basirun bil ibad buyuruyor. Başka bir ayet-i kerimede İnnallâhe habirun bima ta'melun. Yani Allah kullarının yaptığı her şeyi görücüdür.
Ve başka ayet-i kerimede de Allahü Teala kullarının yaptığı her şeyden haberdardır buyuruyor Allahü Teala. Yine başka bir ayet-i kerimeye baktığımız zaman innehu alimun bizati sudur buyuruyor Allahü Teala. Allahü Teala kalplerde, gönüllerde, sadırlarda gizli olan sırları bilir buyuruyor Allahü Teala. Demek ki Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri bizi bizden daha iyi biliyor, bize bizden daha yakın. Ve huve ma'kum eyne ma kuntum. Nerede olursanız olunuz o Allah sizinle beraberdir buyuruyor Allahü Teala. Yine Kaf suresinin 16. ayeti kerimesine baktığımız zaman min hablil verid buyuruyor Allahu Teala. Yani bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu Allahu Teala Celle Celaluhu Hazretleri bize bildiriyor. Başka bir ayet-i kerimede alimil gaybi ve şehadeti, gizli ve aşikarı bilen Allah Celle Celaluhu Hazretleri. Evet, Allahu Teala için gizli hiç fark etmez, aşikar da hiç fark etmez. Allahu Teala kapalı kapılar ardında söylenilen sözleri de yapılan fiilleri de biliyor. Aşikare milletin ortasında yapılan fiilleri ve söylenen sözleri de biliyor. Buna inanan bir Müslüman kolay kolay günah işlemez. Neden? Allah beni görüyor. Nerede olursam olayım yaptığım her şeyi biliyor diye inanıyorsa bu insanın, bu Müslümanın günah işlemesi çok zor. Beyazıt Bestami Hazretleri öyle buyuruyor. İnsanoğlu diyor iki şeyi bilirse o ona kafidir. Bir, nerede olursam olayım Allah beni görüyor. İki, Allah'ın benim ibadetime ihtiyacı yok, ibadete benim ihtiyacım var. Demek ki bu iki şeyi bilse insan, buna göre hareket etse bu bile yeterli. Yani nerede olursam olayım Allah beni görüyor ve Allah-u Teala'nın benim ibadetime ihtiyacı yok, ibadete benim ihtiyacım var. Evet, yeryüzündeki bütün insanlar alnını secdeden kaldırmasa haşa Allah-u Teala'nın şanına, şerefine şeref katacak kimse yok. Hepsi Allah'a isyan etse yine Allah-u Teala'nın şanından, şerefinden toz kadar eksiltecek kimse yok muhterem müminler. Demek ki yaptığımız ibadetler de hep bizim için. İşte onun için biz yani Allah-u Teala'nın bizi görüyor gibi hareket etmemize ne diyoruz? İhsan makamı diyoruz. Yani biz Allah-u Teala'yı görmesek de Allah-u Teala bizi görüyor. O halde bir Müslüman Allah'ın kendisini gördüğüne inanarak hareket etmesi lazım. Hem namaz kılarken, hem diğer ibadetleri yaparken, hem hayatının diğer safhalarında, diğer dönemlerinde de, camide de, caminin dışında da Allah beni görüyor, ne yaparsam yapayım biliyor ve Yaptığım her şeyden haberdardır diye inanırsa demek ki bu Müslümanın günah işlemesine imkan yoktur. İkinci faydası da şudur muhterem müminler. Yeryüzündeki her şey madem ki Allahü Teala'nın izni ve müsaadesiyle gerçekleşiyor, Allahü Teala'nın ilmi dahilinde gerçekleşiyor, Allahü Teala'nın izni ve müsaadesi olmadan yeryüzünde hiçbir şey gerçekleşmiyorsa o zaman Müslüman kadere razı olacak. Yani bugün o demin söylediğim gibi balta girmeyen ormanlardaki o kılcal yapraklı ağaçların yaprakları dahi Allahü Teala'nın izni ve müsaadesiyle yere düşüyorsa, bütün canlılar bu dünyaya Allah'ın izni ve müsaadesiyle gelip gidiyorsa, hatta ve hatta gözümüzle göremeyeceğimiz kadar küçük olan, mikroskopun altına koyup da görebileceğimiz o küçücük toz kadar canlılar dahi bu dünyaya gelip gitmeleri, hatta ve hatta nefes alıp vermeleri dahi Allahü Teala'nın izni ve müsaadesiyle gerçekleşiyorsa, Allahü Teala'nın ilmi dahilinde ise eşref-i mahlukat olarak yaratılan insan, ahsen-i takvim üzere yaratılan insan, yaratılmışların en şereflisi olan, en güzel surette yaratılan insan, kainatın yaratılmasının yegane sebebi olan insan, hiç Allahü Teala'nın izni ve müsaadesi olmadan nefes alıp verebilir mi? Bu dünya hayatına gelip gidebilir mi? Veyahut hastalanıp ölebilir mi? Yok. O zaman demek ki bu kainattaki her şey Allahü Teala'nın izni ve müsaadesiyle gerçekleşiyorsa o zaman mümin ne yapması lazım? Sabretmesi lazım. Başına gelen olumsuz olaylar için sabretmesi lazım, isyan etmemesi lazım. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'inde öyle buyuruyor. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Biz bazen açlıkla, bazen korkuyla, bazen canlardan ve mallardan, ürünlerden eksiltmekle imtihan ederiz. Sabredenlere müjdele buyuruyor Allah-u Teala. Ve ondan sonraki gelen ayet-i kerimede de mümini Allah-u Teala şu şekilde tarif ediyor. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Mümin o kimsedir ki onların başlarına bir musibet geldiği zaman, bu musibet hastalık olabilir, bu musibet bir felaket olabilir, bu musibet bir yangın olabilir, bu musibet bir yakınının ölmesi olabilir. Onlar derler ki galu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik, yine ona döneceğiz derler. Ve bu ayet-i kerimeleri çok iyi tefsir eden, çok iyi tahlil eden Yunus Emre'ler gibi, Allah dostları gibi söylerler.
Hoştur bize senden gelen ya gonca gül ya da diken, ya hil'atu ya da kefen, narın da hoş, nurun da hoş diyerek sabır gösterirler. Yine o büyük Allah dostlarının söylediği gibi, güzel Allah'ım senden ne gelecekse gelsin, sen ki rahmetinle de kahrınla da güzelsin diyerek sabır gösterirler. Ve bu sabrın karşılığında da Allahü Teala اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الصَّابِرِينَ buyuruyor. Allahü Teala sabredenlerle beraberdir buyuruyor. Ya eyyühellezine âmenü ista'inû bis-sabri ve's-salâ اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Başımıza gelen olumsuz olaylara karşı Allahü Teala ne buyuruyor? Namazla ve sabırla Allah'tan yardım dileyin. İnnallâhe ma'as sabirin. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Eğer bu dünya hayatında her şeyin Allah'tan geldiğini bilerek, Allah'ın izni ve müsaadesi olmadan hiçbir şeyin gerçekleşmeyeceğini bilerek, her şeyin Allahü Teala'nın ilmi dahilinde, onun takdiriyle, dilemesiyle, istemesiyle gerçekleştiğini bilerek sabır gösterirsek, Allahü Teala bu sabrımızın karşılığında bu dünya hayatında sükunet verir, sekinet verir, huzur verir, dayanma gücü verir. Kıyamet gününde de inşallah cennetle ne yapar? Mükafatlandırır. Yok eğer bu dünya hayatında başımıza gelen olumsuz olaylara karşı sabır göstermezsek, isyan edersek ne olur? Günahımız çoğalır, kederimiz, üzüntümüz de çoğalır. Çünkü kadere razı olmayan kederden emin olamaz. Kadere razı olan kederden, üzüntüden de emin olur. İşte onun için bu dünya hayatında her şeyin Allahu Teala'nın ilmi dahilinde olduğunu bilmemiz bize bu faydayı veriyor. Yani bize huzur veriyor. İşte onun için Şekiki Belhi Hazretleri'nin de ifadesiyle bu dünya hayatında hangi zaman ve mekanda yaşarsak yaşayalım Allahü Teala'nın ilminden kaçamayız. Her şey Allahü Teala'nın ilmi dahilinde, Allahü Teala'nın izni ve müsaadesiyle gerçekleşiyor. Allahü Teala'nın dilemesiyle gerçekleşiyor. O zaman bize düşen nedir? Olumsuz olaylar karşısında emir büyük yerden geliyor diyerek sabır göstermektir. Ve bu sabrı gösterdiğimiz zaman Allahü Teala bu dünya hayatında huzur ve sükunet verir, sekinet verir, dayanma gücü verir. İnşallah bunun karşılığında da cenneti verir. İşte demek ki birinci faydası bu muhterem müminler. Yine Şekiki Belhi Hazretleri'nin ifadesiyle insan hangi zaman ve mekanda yaşarsa yaşasın Allahü Teala'nın yazmış olduğu rızıktan da kaçamaz. Demek ki rızık da belli muhterem müminler. Hangi zaman ve mekanda yaşarsak yaşayalım Allahü Teala hepimize bir rızık yazmış. Nasıl ki ecel insanı takip ediyorsa rızık da aynı şekilde insanı takip ediyor. Şair ne diyor? Kısmetindir gezdiren yer yer seni, arşa çıksan akıbet yer yer seni diyor. Bizi diyar diyar gezdiren, nefes alıp verdiren Allahü Teala'nın Celle Celaluhu Hazretlerinin yazmış olduğu rızıktır muhterem müminler. O rızık bitti mi? Yani Allahü Teala'nın yazmış olduğu rızık bitti mi? Bir nefes dahi alamayız. Çünkü bizim Anadolu'da güzel bir söz var. Biri vefat ettiği zaman ne derler? Yiyecek rızkı tükendi derler. O yiyecek rızkı tükendi mi insanın nefes dahi alıp veremez. Tabi bizim üzerimize düşen nedir? Helalinden çalışıp, dürüst çalışıp bize düşen görevi yapmak ve helalinden yemektir. Yani biz tedbirlere tevessül ederiz. Çarelere başvururuz. Sonuçta Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin yazmış olduğu rızık bizi bulur muhterem müminler. Yani bu insanları tembelliğe sevk etmesin. İnsanlar üzerine düşeni yapacak, tedbirlere tevessül edecek, çarelere başvuracak ama sonuçta yine Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin yazmış olduğu rızık mutlaka bizi bulacaktır muhterem müminler. Ve Allah'ın verdiği rızkın da şükrü şudur, haram bulaştırmayacağız. Allahü Teala'nın vermiş olduğu rızkı helal yollarda arayacağız. Hem helal yollarda kazanmaya çalışacağız, hem de helal yollara harcayacağız. Eğer rızkımıza haram bulaştırırsak Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri o karıştırmış olduğumuz haram mutlaka çıkarır. Allah kuldan intikamını yine kul eliyle alır. İlmi ledünü bilmeyen onu kul yaptı sanır dediği gibi, eğer rızkımıza haram karıştırmışsak, zekatımızı vermemişsek Allah-u Teala mutlaka bir yerden ne yapar? Onu alır. Demek ki insanoğlu Allah-u Teala'nın yazmış olduğu rızıktan kaçamayacağını bilmesinin insana şu faydası var. İnsan haram yollara tevessül etmez. Yani insan haram yollara da tevessül etse, helal yollara da tevessül etse, sonuçta Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin yazmış olduğu rızık mutlaka o insanı bulacak. Fazla veyahut eksik değil. Yani insanın malı artabilir ama rızkı artmaz muhterem müminler. Rızık insanın istifade ettiği şeydir. Bakınız Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin güzel bir kıssası vardır bu konuyla ilgili. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz bir gün Mescide giderken bineğini, devesini birine emanet eder ve namazını kılıp çıktığında bakar ki devesi yerinde ama devesinin üzerindeki yuları yok. Evine gider ve hizmetçisine der ki git çarşıdan pazardan deveme, bineğime bir yular al der. Hizmetçi de gider pazarı dolaşır, bir yular alıp getirir. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz o hizmetçinin aldığı yulara bakar ve şunu söyler, der ki helal rızkını harama çevirenlere şaşarım. Hizmetçi anlayamaz. Efendim neden böyle söylediniz diye sorduğunda Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz bu senin pazardan aldığın yular benim devemin yuları. Ben mescide girerken cebimde 2 dirhem ayırmıştım. O devemi emanet ettiğim adama devemi beklediğinden dolayı verecektim. Ama adam hırsız çıktı, aldı, yuları pazara götürdü, sattı. Yine 2 dirhem kazandı, fazla kazanmadı ama helal rızkını harama çevirdi diyor. İşte helal rızkını harama çevirenlere şaşarım diyor Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz. Demek ki Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin yazmış olduğu rızık bizi mutlaka bulacaksa o halde akıllı Müslüman haram yollara tevessül etmez. Helal yollardan rızkını aramaya çalışır ve sonuçta o rızık onun mutlaka bulacağını bilir muhterem müminler. Demek ki Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin yazmış olduğu rızıktan kaçamayacağımızı bilmemiz bizi haram yollara gitmemize engel olur. O yönden faydası olur ve bu dünya hayatında ölüm yani ecel nasıl insanı takip ediyorsa rızık da bizi takip eder. Ve şunu da bilelim ki bakınız, rızık insanın gücüne ters orantılıdır. Yani insan güçlendikçe rızkı daha kolay gelmiyor. Bakınız anne karnında insanoğlu en güçsüz zamanda en kolay şekilde rızık kazanıyor. Annesinin göbeğinden besleniyor. Daha ağzını burnunu oynatamıyorken en kolay şekilde besleniyor. Dünyaya geliyor, annesinin göğsünden biraz daha zor. Ama o sütten de kesildiği zaman bu sefer rızkı daha zor kazanmaya başlıyor. Demek ki Allah-u Teala'nın yazmış olduğu rızık insana mutlaka ulaşacaktır. Önemli olan insanın tedbirlere tevessül edip, çarelere başvurup helal yollardan rızkını kazanmasıdır. Demek ki ikinci olarak hangi zaman ve mekanda yaşarsak yaşayalım, Allah-u Teala'nın yazmış olduğu rızıktan da kaçamayız. Ve üçüncü olarak kaza ve kader. İnsanoğlu hangi zaman ve mekanda yaşarsa yaşasın, kaza ve kaderden de kaçamaz. Ama ayet-i kerimeye baktığımız zaman Yüce Rabbimiz biz insanın kaderini yine insanın çabasına bağladık diyor. Bununla ilgili pek çok ayet-i kerime var. Fakat en güzel açıklayan ayet-i kerime Araf suresi 43. ayet-i kerime. Vakit de geldi, 1-2 dakikaya bitiriyorum.
En güzel açıklayan, kader konusunu en güzel açıklayan ayet-i kerime Araf suresi 43. ayet-i kerime. Ayet-i kerimenin başında biz cennetliklerin gönlünden kin ve nefreti söküp aldık diyor Allah-u Teala. Bunun iki manası var. Bir, cennette kin ve nefret, haset gibi kötü duygular olmayacak. İki, eğer cennete gitmek istiyorsak kin, nefret, haset gibi kötü duyguları bu dünya hayatında bırakmamız lazım. Ve cennetlik olanlar cennete girdiği zaman şöyle hamd edecekler Allah-u Teala'ya. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah ila ahiril ayet. Cennete girince cennetlik olanlar diyecekler ki Allah'a hamdolsun. Eğer Allah bizi hidayete, doğru yola ulaştırmasaydı, hidayete ulaştırmasaydı, hidayet vermeseydi biz cennete giremezdik diyecekler. Allah-u Teala da onlara şu cevabı verecek. Ey kullarım, ben size hidayet verdim, hidayete ulaştırdım, sizi cennetime aldım, altından ırmaklar akan nehirlerle mükafatlandırdım, cennet nimetleriyle mükafatlandırdım ama onları kuru kuruya size vermedim, boşuna vermedim. Sizin yaptığınız salih ameller dolayısıyla ne yaptım? Size hidayet verdim ve cennet nimetleriyle nimetlendirdim ve sizi cennetime koydum diyor. Demek ki bu dünya hayatında insanoğlu çalışırsa, ameli saliha işlerse Allah-u Teala da hidayet nasip ediyor ve onun karşılığında cennetini nasip ediyor. Demek ki insanın kaderi de yine insanın çabasına bağlı, ayet-i kerimede olduğu gibi. Ve dördüncü olarak da bitiriyorum. Şekik Beli Hazretleri insanoğlu hangi zaman ve mekanda yaşarsa yaşasın Allah-u Teala'nın takdiri olan ölümden kaçamaz. قُلْ اِنَّ الْمَوْتَ الَّذ۪ي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَاِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ اِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. O kendisinden kaçmış olduğunuz ölüm mutlaka sizi yakalayacaktır. Başka bir ayet-i kerimede muhkem kayaları oysanız, içine gizlenseniz dahi ölüm hakikatiyle karşı karşıya kalacaksınız. Alimil gaybi ve şehadet. Gizliyi ve aşikarı bilen Allah'ın huzuruna çıkarılacaksınız. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. O size bu dünya hayatında ne yapmışsanız tek tek haber verecektir diyor. Demek ki ölümden de kaçış kurtuluş yok. Ölümden de kaçamayacağımıza göre biz kul olarak, mümin olarak üzerimize düşen ölüme hazırlıklı olmaktır. Dünya kuralından günümüze kadar nice zalimler gelip gitti, nice kafirler geberdi, ilahlık iddiasında bulunanlar gitti, <coughs> nice büyük Allah dostları, peygamberler de öteki aleme göç etti. Demek ki bu dünya hayatında kimse kalmıyor, bu dünya hayatında ölüme çare yok. Önemli olan ölüme hazırlıklı olmak, mutu kable en temutu, ölmeden evvel ölebilmektir. Önemli olan odur.
Şairin ifadesiyle ölmek değildir insanoğlunun en feci işi, müşkil odur ölmeden evvel ölmelidir kişi dediği gibi ölmek kötü değil, zor olan, önemli olan ölmeden evvel insanın nefsini hesaba çekebilmesi. Hasibu kable en tuhasibu hadisinde olduğu gibi Allah bizi hesaba çekmeden kendi nefsimizi hesaba çekebilmektir. Evet muhterem müminler, ezan vakti geldi.